Burak Hasar'ı aradım.
Alo. Bir dakika, sizin de sesiniz arkadaşlar, sizin de sesiniz gidiyor.
Yazla mı giriş?
Bir saniye, ona göre konuşun. Alo. Alo Burak Bey.
Hah, buyurun efendim.
Ee, şu an yayındayız efendim. Sizi dinliyoruz. Ee, Muharrem Bey orada mı?
Bir saniye lütfen. Biz şu an Maraş'tayız. Bir saniye.
Tamam.
Genel Başkanım, Genel Başkanım buyurur musunuz bir dakika? Normal telefonda konuşur gibi herhalde konuşması gerekecek.
Aynen aynen aynen.
Çünkü peki bir saniye, bir saniye. Genel Başkanım şu an yayındasınız.
Evet.
Buyurun.
Merhaba arkadaşlar.
Başkanım merhaba, ben e, Ahmet Sonuç.
Biz şu
yüz yirmi bin genç sizi dinliyor şu anda. Söylemek istediklerinizi dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, biz bugün saat on dörtte Ankara'dan otobüsle yola çıktık. Yollar perişandı. Kar, arabalar yollarda kalmış. Kahramanmaraş'a yaklaşınca benzinliklerde kuyruklar var. Zaten biz de mazot alalım dedik. Mazot yok dediler. Yani korkunç bir manzara. Sonra şehre gelince böyle şey gibi ya, filmlerdeki gibi. Ben doksan dokuz depremini de yaşamış birisiyim. Yalova'yı bilen birisiyim. Ee, orada bizzat bulunmuştum. Burası çok daha kötüydü. Ve sokaklarda en büyük caddesi, yani şöyle diyelim, İstanbul'un İstiklal Caddesi ise Kahramanmaraş'ın da Trabzon Caddesi var. on dört on beş yaşlarında bir kız çocuğu beş saat altı saat önce ölmüş. Kenarda duruyor. Yaralı çıkarmışlar. Kaldırımda ölmüş. Biraz ileride bir başka ceset daha var. İnsanlar perişan. Bir çorba dağıtan yok. Bir tane tek bir çadır yok. Bir tane asker yok. Bir tane polis yok. En son bir yere gittik. Bir, biraz görevliler var orada. Yani devlet yok burada. Çorba yok, çadır yok, battaniye yok, yardım yok. E insanlar şeyde, e, yani çocuğumun sesini duyuyordum diyor üç dört saat öncesine kadar. Şimdi sesi de gelmiyor diyor. Çaresizce şeylerin başında, enkazların başında bekliyorlar. Biz de şimdi bir bölge, bir başka bölgeye geldik. Orada da şimdi bizim otobüsümüz battı. Biz de otobüsü çıkarmaya çalışıyoruz. Gece de, soğukta. Yani burası, burada devlet çökmüş. Yani sadece Maraş'ı gördük biz. Buradan e, Hatay'a geçeceğiz. Otobüsümüzü e, çıkardığımız zaman. Eğer on ilde böyleyse Vah benim güzel memleketim diyorum. Yani doksan dokuzdan bu yana deprem vergileri toplandı. İşte bilimi terk etmenin, yani o göçüklerin altında insanlarımız var ama o göçüklerin altında bir zihniyet de var aslında. Yani yirmi üç senedir, yirmi üç senedir deprem vergileri toplandı. Bunlar sözde inşaata harcandı. Onlar da çürük çıktı. Yani o depremin altında canlarımız yattığı gibi bir zihniyet de yatıyor. Yani kader deyip buna geçecek bazıları. Yani neden, neden benim ülkemin insanların kaderi bu da? Neden Japonların kaderi böyle değil? Yani aynı deprem Japonya'da olsaydı bir kişi bile ölmezdi. Yani bir zihniyet değişikliğine ihtiyacı var bu ülkenin. Bilime ihtiyacı var, bilime, denetime ihtiyacı var, hukuka ihtiyacı var, kuralların uygulanmasına ihtiyacı var. Yani ben öyle bin beş yüz, iki bin bu sayıların komik olduğunu düşünüyorum. Yani dalga geçiyorlar insanlarla. Asla böyle bir sayı yok. Çok çok üstünde olduğunu hepimiz hep birlikte göreceğiz. Milletimizin başı sağ olsun. Yani milletimizin büyük acılar içerisindeyim. Büyük. Yani bu ülkede politika yaptığıma bile utanır oldum yani bugün. Yani böyle politikacılardan utanır oldum. Bilim insanlarından utanır oldum. Ne bileyim ya. Çok üzgünüm. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler başkanım.
Sağ olun.
Alo.
Burak Bey teşekkürler. Başkanla görüşmemiz tamamlandı sanırım.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Başımız sağ olsun.
Hepimizin, hepimizin. Görüşmek üzere.